Yeni bir videodan herkese merhaba. Geçtiğimiz haftalarda Wiwu S W sıfır bir Ultra akıllı saati incelemiştik. Bu haftaki inceleme konuğum ise yine Wiwu markasına ait olan S W sıfır bir Pro akıllı saat. Saatin kutu açılışına geçmeden önce kısaca özelliklerinden sizlere bahsetmek istiyorum. Yine I P S L C D bir ekranla geliyor. Aynı zamanda bu ekranın altmış hertz tazeleme hızı bulunuyor. Ekran parlaklığının ve çözünürlüğünün gerçekten güzel olduğunu sizlere söyleyebilirim öncelikle. Bunun dışında Bluetooth beş nokta sıfır bağlantı versiyonuyla geliyor ve saatinde iki yüz yetmiş miliamper bir batarya kapasitesi bulunuyor. Dilerseniz şimdi laf fazla uzatmadan kutu açılışıyla videomuza devam edelim. Evet, S W sıfır bir Pro akıllı saatimiz böyle bir kutuyla geliyor. Yine geçen haftaki S W sıfır bir Ultra saat incelemesinde olduğu gibi Wiwu her zaman sade kutuları tercih ediyor. Burada arama yapabildiğimiz yine aynı şekilde suya karşı dayanıklı olan, olan I P altmış sekiz sertifikası bulunuyor. Burada spor modları ve bir nokta doksan beş inç H D I P S ekrana sahip olduğunu da yine buraya yazmışlar. Arka kısma baktığımda da saatin yine pil değeri iki yüz yetmiş miliamper ve ekran inç değerleri de burada yazıyor. üç yüz yirmi çarpı üç yüz seksen piksel bir ekran boyutuna sahip. Gerçekten ekran oldukça kaliteli bir ekran olduğunu söyleyebilirim. Gerek parlaklık anlamında olsun, gerek de netlik anlamında olsun gayet güzel bir ekran çözünürlüğü var. Evet, saatimizi şimdi kutumuzdan çıkartalım. Evet, şöyle çıkartalım. Şurada bir kısmımız bulunuyor. Saatimizi şöyle gene kenara koyacağım bir öncelikle. Kullanma kitapçığı Türkçe. Yine diğer saatte olduğu gibi garanti belgesi de yine burada. Yine bir adet kordon ve bir adet şarj aleti geliyor. Diğer saatte olduğu gibi. Kordonumuza bakalım. Normal klasik kordon, görmüş olduğunuz gibi Apple Watch'lar için olan normal klasik kordon, siyah renk. Böyle kenara koyalım ve şimdi de şarj aletimize bakalım. Saatimiz manyetik şarj desteklediği için bu şekilde de bir şarj aleti çıkıyor. Yine S W sıfır bir Ultra akıllı saatte olduğu gibi böyle bir şarj aleti koymuşlar. Saatimizi jelatinlerinden çıkartıyorum. De şöyle kordonlarını da takalım öncelikle. Bu şekilde şuradan. Kilit mekanizmalı yapıya sahip olduğunda sizlere buradan söylemek istiyorum öncelikle. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir şekilde çıkmıyor. Çıkarmak için buradaki pimlere basılı tutarak normal Apple Watch'lardaki gibi çıkarma işlemi yapıyorsunuz kordonlarınızı. Evet, şimdi diğer kısmını da takalım kordonumuzun. Görmüş olduğunuz gibi Wiwu S W sıfır bir Pro akıllı saat bu şekilde.
Parlak bir kasa tasarımı kullanılmış. Şimdi saatimizin arayüzleriyle videomuza devam edelim. Evet, şimdi sizlerle beraber saatimizin ekranını ve arayüzlerine yakından bakalım. Farklı kadranlarımız var. Yine diğer saatimizde olduğu gibi farklı kadranlar yine bizleri karşılıyor. Yine uygulaması içerisinden de ücretli veya ücretsiz kadranları indirerek de kullanım sağlayabilirsiniz. Ekran kapasitesi ve ekran parlaklığı gerçekten çok iyi. Yani aşırı net ve parlak bir görünüme sahip olduğunu sizlere söyleyebilirim. Buradan menüye girelim. Öncelikle akıcılığını görmenizi istiyorum. Çok akıcı bir ekranı var. Diğer Apple Watch saatlerin birçoğunda, Apple Watch, bu tarz Apple Watch benzerlerinin birçoğunda kasmalar, donmalar olabiliyordu ama şu anda görmüş olduğunuz gibi herhangi bir kasma veya donma söz konusu bile değil. Burada alarm kısmı, sıcaklık, nefes egzersizleri, ekran parlaklığını buradan yine kısa açıp kapayabiliyorsunuz. Farklı ayarları da mevcut. Şöyle fullleyeyim ben yine. Hesap makinesi, hesap makinesi bulunuyor. Burada yine görmüş olduğunuz gibi buradan da hesap makinesi, kamera, saat üzerinden fotoğraf çekebiliyorsunuz telefonunuza eşleştikten sonra. Burada yine geri sayım, zamanlayıcı başlatabiliyorsunuz. Güç tasarrufu modu bulunuyor. Saatinizin güç tasarrufunu açarak kullanım sağlayabiliyorsunuz. Eğer gün içerisinde herhangi bir şekilde pili azaldıysa güç tasarrufunu da açıyorsunuz. Güç tasarrufu özelliğinin olduğunu da sizlere söyleyeyim. Telefon kısmı yine buradan bir arama başlattırabiliyorsunuz. Hava durumu ve aktivite takipleri vesaire de buradan. Yan tarafa geldim. Buradan Siri'yi tekrardan aktif edebiliyorsunuz. Mesajlar, bildirimler, saat, nabız kısmı, aynı zamanda normal telefonumu bul kısmı. El feneri modu bulunuyor. El fenerini de bu şekilde açabiliyorsunuz. Gerçekten ekranın oldukça parlak olduğunu sizlere söyleyebilirim. Burada yine aktivite kısmı ve burada da farklı stiller bulunuyor. Diğer saatte de olduğu gibi yine belli başlı saat stillerimiz var. Sizlere birkaç tanesini göstermek istiyorum. Bu şekilde stil altıya bakalım. Stil altıda yine bu şekilde. Diğer saatte olduğu gibi farklı stillerde mevcut. Şimdi normal temaya gelelim biz yine. Stil birde bu şekilde normal. Aşağı indiğimizde buralarda yine el feneri, en son masaj kısmı var. Masaj kısmında da açtığınızda bir titreşim hareketi veriyor ve bileğinize masaj yapıyor bir nevi diyebilirim. Şu anda kamerada sizlere gösteremiyorum ama şu anda bir titreşim hareketi var, saatte titriyor. Onun dışında ayarlar kısmına bakalım. Ayarlarda yine stiller, diller, karartma, ekran parlaklığı, ekran zaman ayarı bulunuyor. Ekran zaman ayarını da buradan yapabiliyorsunuz. Titretme, titreşim ayarını, titreşim, titreşim şiddetini de yine buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bildirimler, bildirim ayarları görmüş olduğunuz gibi buradan zil sesi sesini seçebiliyorsunuz. Farklı Zil seslerini ayarlayabiliyorsunuz. Yine bildirim seslerini de buradan ayarlayabilirsiniz. Farklı bildirim sesleri ve alarm sesleri de bulunuyor. Şöyle geri gelelim. Rahatsız etme modu, pin kilidi. Yine saatimize herhangi bir şekilde pin kodu koyabiliyoruz. Zaman ayarı görmüş olduğunuz gibi otomatik senkron. Başucu saati. Saatinizi bunu açtıktan sonra şarja taktığınızda aynı zamanda başucu lambası olarak da, daha doğrusu başucu saati olarak da kullanım sağlayabiliyorsunuz. Ben şimdi şimdilik bunu kapatıyorum. Güç tasarrufu modu hakkında yine kapatma ve fabrikasyon ayarlarında buradan giriş yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi saatimizin şu anda arayüzü vesaire buradaydı. Aynı zamanda şu yan tuşta da yine bu şekilde basıp yan tuşa şu şekilde basarak da saatin ekranını kapatabiliyorsunuz. Arayüz ve detaylar şu anda görmüş olduğunuz gibi. Evet, şimdi saatimiz ile telefonumuzu nasıl eşleştiriyoruz onu göstermek istiyorum sizlere. Yine MeActive Pro uygulaması bu saatimizin uyumlu uygulaması. Yine MeActive Pro'ya giriyoruz. Buradan teçhizat kısmına gelip Add Device diyoruz. Şu anda telefondan bulunuyor. S W sıfır bir Pro şu anda görmüş olduğunuz gibi çıktı. Connect diyorum. Eşleşiyor ve şu anda da bağlandığını görebiliyoruz. Tekrardan birkaç eşleşme isteği geliyor. Bu eşleşme isteklerine de yine onay vermeniz gerekiyor. Eşle diyorum. Şu an tamamlandı. Gelen tüm izinlere, bildirim izinlerine de onay veriyoruz ki gelen bildirimlerimizi rahatlıkla görebilelim. Herhangi bir şekilde bildirim sorunu yaşamayalım. Ona da izin ver diyorum ve bağlı olarak görüyorum şu anda saatimi. Ayarlar kısmına geliyoruz tekrardan. Burada S W sıfır bir Pro'nun bağlı olduğunu görebiliyoruz. Telefon görüşmelerini yine görüşmek için de, yine telefonla görüşme gerçekleştirmek için de S W sıfır bir Pro Call kısmında eşleştirmemiz gerekiyor. Gelen aramaları saatimizde görebilmek adına. Buraya dokunuyorum tekrardan, S W sıfır bir Call'da eşleştirmiş oluyoruz. Uygulaması yine geçen haftaki S W sıfır bir Ultra ile aynı. Yine aynı uygulamayı kullanıyor. Yine ayarları vesaire de buradan görebiliriz. Bildirim ayarlarını yine buradan takip edebilir. Yine hatırlatmalar kurabilirsiniz. Su hatırlatması, yerleşik hatırlatma vesaire. Şöyle yukarı çıkalım. Buradan yine gerekli ayarları yapabilirsiniz. Bluetooth kamerası diyor. Yine buradan kontrol sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda alarm ayarlarını vesaire de yine buradan gerçekleştirebilirsiniz. Farklı kadranlar var yine. Buradaki kadranları da tercih ederek kullanım sağlayabilirsiniz. İçerisindeki kadranlar da yine bu şekilde ücretli veya ücretsiz kadranlar da bulunuyor. Yine aynı şekilde bu kısma gelip de de albüm, albümünüzden herhangi bir fotoğrafı saatinizin kadranına da ekleyebilirsiniz. Bu saatte de bu şekilde. Geçen haftaki Apple Watch Ultra akıllı saatte de, de yine bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Kısa bir hatırlatma daha yapayım. Yine buradan Rehberimizi saatimizle eşlememiz gerekiyor. Üst temaslar kısmına bir defa dokunuyorum. Buradan artı kısmına dokunup buradan rehberlerimi seçip kaydedip rehberimi de kaydetmiş oluyorum. Buradan topla tümünü seçip en sonunda kaydetme kısmına gelip de kaydediyoruz ve rehberimizi de eşitlemiş oluyoruz saatimizde. Toplamda yine bir iki yüz elli tane falan numara kayıt edebiliyor, hafızasında bulundurabiliyor saatimiz. Herhangi bir video ya da müzik açtığınızda müziğin sesi ya da videonun sesi saatten gelebiliyor. Bunu da kapatmanın kısa bir yolu var. Şöyle örneğini göstereyim sizlere öncelikle. Bir videomuzu açtık.
Ve minimal tasarıma sahip olsun. Aynı zamanda cihazınızı kablosuz olarak şarj etme özelliğine sahip olsun ve tasarım olsun.
Şu anda ses saatten geliyor. Bunu kapatmak istersek de bildirim çubuğu kısmından çekiyorum.
Bu saymış olduğum özellikleri elimde görmüş olduğunuz Wings markasına ait olan kulaklık standı barındırıyor.
Buradan iPhone seçeneğini seçiyorum.
Şimdi bu stand bize neler sunuyor, özellikleri neler, hep beraber
S W sıfır bir Call veya iPhone. iPhone'u seçtiğimde ses otomatikman iPhone'dan gelmiş oluyor.
Kulaklık standı P C artı silikon.
Eğer saatten dinlemek istersek de tekrardan bildirim kısmından gelip buradan dokunup S W sıfır bir Call'ı seçmemiz gerekiyor. Her defasında bu ayarı yapmanız gerekiyor. Eğer tamamen, yani diyelim ki odadan uzaklaştınız ve tekrardan odaya geldiniz, saatiniz bağlanınca otomatikman yine S W sıfır bir Call kısmına bağlanmış oluyor. Veya açtığınız bir müziğin ya da videonun sesi yine saatten gelmek zorunda kalıyor. Bunu da kapatmanın kısa bir yolu daha var. Normalden Bluetooth menüsüne gelip buradan S W sıfır bir Call'ı kapatırsanız bu durumu yaşamamış oluyorsunuz. Dinlediğiniz veya izlediğiniz herhangi bir videonun sesi otomatikman telefondan geliyor. Ama S W sıfır bir Call kısmında kapatırsanız herhangi bir şekilde telefon görüşmelerinizi saatten gerçekleştiremiyorsunuz. Böyle ufak bir durum söz konusu. Evet, medya ses ayar kısmı da şu anda bu şekildeydi. Saatimizin kısa yollarına aynı zamanda bu üst kısımdan da erişebiliyoruz. Arama kısmı, bağlantı kısmı, burada S O S kısmı. Bastığımızda bir alarm sesi çalıyor. Bunun dışında yan tarafa kaydırdığımızda yine ayarlara, parlaklığa, rahatsız etme moduna ve güç tasarruf modlarına da yine el frenine vesaire de buradan ulaşabiliyoruz. Bildirimlerimizi ise şu aşağı kısımdan yukarı doğru kaldırdığımızda, kaydırdığımızda takip edebiliyoruz. Hatta şu anda bir mesaj at bana Murat ve bunu da sizlere göstermiş olalım, test edelim. Şu anda mesaj gönderdi. Görmüş olduğunuz gibi şu anda bildirimimiz geldi. Dilersek bu mesajın üzerine dokunup okuyabiliriz. Dilersek de normal şu aşağı tarafta sil diyerek de mesajımızı otomatikmen silebiliriz.
Şöyle dokunalım tekrardan. Şu anda mesaj silinsin mi diyor. Tike dokunuyorum. Mesajımı da buradan silebiliyorum. Görmüş olduğunuz gibi mesaj bildirimleri de aşağı kısımda mevcut. S W sıfır bir Pro'nun hoparlör ve mikrofon testiyle beraber sizlerle birlikteyim. Şu anda telefonda Orkun abi var.
Orkun abi, sesim sana şu anda nasıl geliyor? Saatten konuşuyoruz seninle.
Şu an sesin gayet iyi geliyor Ozan. Kaliteli bir şekilde sesini duyabiliyorum.
Herhangi bir şekilde ses bozulması vesaire yok değil mi?
Yok, sesin gayet güzel geliyor ve net bir şekilde ben anlıyorum yani.
O zaman S W sıfır bir Pro hoparlörü mikrofon testinden başarılı geçti diyebilir miyim?
Evet, başarıyla geçmiş bulunuyor şu anda.
Bugün sizlerle beraber Wiwu S W sıfır bir Pro akıllı saati inceledik. Saat hakkında düşünceleriniz neler? Yorumlar kısmında belirtirseniz çok memnun olurum. Saat satın almak isterseniz açıklama kısmındaki bırakacağım linkten de sipariş verebilir ve saati siz de sahip olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.